Saygıdeğer konuklar, Anılar Müzik seksen birinci programına hoş geldiniz, şeref verdiniz. Evet, bildiğiniz gibi Kadıköy Belediyesi Müzik Gönülleri ev sahipliğinde seksen birinci programımızı gerçekleştiriyoruz. Bugün de bu anlamlı programımızda Türkiye'nin artık söyleyecek kelimeler bulamayacağım kadar değerli bir sanatçısı, derlemeci, radyo programcısı, akademisyen, saz sanatçısı ve koro şefi, hayatını Anadolu ezgilerinin gün ışığına çıkarmaya adayan, repertuar ve üslup bilgisiyle Türk halk müziğinin tartışılmaz otoritesi, arşivlere giren on bin Anadolu ezgisini hem de ikişer kez dinleme şansı eden, elde eden tek fani diye ifade etmişler bir programlarında. En zor uzun havaları bile notaya alabilmesiyle ünlü. Evet, Yücel Paşmakçı, alkışlarınızla huzurunuzda efendim. Sizi şöyle alayım. Sizi öyle daha ben, ben öyle geçeyim. Hocam çok naziksiniz. Buyurun. Evet. Buyurun. Sağ olun. Ben biraz buraya doğru eğilemeyeceğim için sizin için de aynı şeyi yapabiliriz hocam.
Şöyle biraz çekebilirim şöyle, değil mi?
Alabilirsiniz elinizi. Evet.
Tamam.
Evet, elinize de alabilirsiniz.
Oldu.
Benimki gibi. Evet, tekrar hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Efendim hoş, hoş bulduk, sağ olun efendim. Ee, çok iltifatlar ettiniz, çok teşekkür ediyorum. Mahcup oldum. Ee, sevgili konuklarımıza da e, çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim, hak ediyorsunuz.
Ayaklarınıza sağlık efendim, şeref verdiniz. Sağ olun.
Evet, <laughs> büyük alkış tabii ki hocamıza. Değerli hocamız şu andaki zaten centilmenliğini gösterdi bana, yer göz bir bayana böyle farklılık yarattı. Ama onun e, üç yüz yıldan bir değil mi hocam?
Efendim,
üç yüz yıllık e, dokuz kuşak İstanbullu olduğunuzu biliyorum.
efendim babam şöyle anlatır. bin beş yüzlü yılların ortalarında e, Bursa'da e, ayakkabı imalatı, yani paşmakçının anlamı zaten ayakkabıcı demekmiş efendim. E, bu Azerbaycan'da da B ile telaffuz ediliyor başmakçı diye. Ayağına başmak yaraşır diye de türküleri var hatta. Başmakçı ayakkabıcı demekmiş ve bizim dedemiz Bursa'da o bin, bin beş yüzlü yılların ortalarında e, ayakkabı imalatı yaparmış. Derken oğlu e, ben okuyacağım demiş ve İstanbul'a gelmiş. O tarihten beri biz buralardayız.
Evet, aslında şöyle baktığımda e, ailenizde Şeyhülislamlar, askerler, devlet adamları çıkarmış büyük bir aileden geliyorsunuz.
Öyle.
<laughs> Ama enteresan bir şey.
Büyük demeyeyim de yani böyle.
Çok evet, büyük bir aileden ve e, ilginç olanı da ailenizin içerisinde e, Türk halk müziğiyle ilgilenen, hatta çok e, böyle onu halk müziğine biraz daha e, sıcak bakmayan bir aile yapısı var gibi bir yerlerde okudum. Doğru mu değil mi?
O değil efendim, sıcak bakmamak söz konusu değil.
Demeyeyim de <laughs> sever miydi?
Hatta babam çok severdi.
O zaman bir yanlış dipnot vermişler.
Evet. Hatta arası ara sıra bana bir yayla havası yap filan derdi. Böyle.
Oo, çok güzel, evet. <laughs> Ama müzik eğitiminizi herhalde yine de aileden aldığınız söyleniyor.
Müzik eğitim kulak, evet, annem ut çalardı. Malum eski İstanbul kadınları ya keman ya ut gibi böyle şey o zaman kafes arkasında çalarlarmış.
Babanız iyi bir dinleyici herhalde.
Ben demin de burada geçti, müziğe ağız armonikasıyla başladım. Onu sürekli arka cebimde taşıdığım için bayağı mahir olmuştum. Bağlama İstanbul'da tanınmıyordu ve bilinmiyordu. İşte lisenin son sınıfını, biz dört yıl okuduk. Ben üçüncü sınıftayken birinci sınıfta bir öğrenciyle tanıştım. Ee, onun da biraz önce e, burada şeyini gördük, e, fotoğrafını. Ee, bağlama çalıyordu. Ben oradan heves ederek bağlama çalmaya başladım. Ee, o zaman da öğretecek kimse yoktu zaten. Kendi kendimize radyodan işte türkülerin sözlerini yazarak vesaire böyle bir çalışma içerisinde şey işimizi sürdürdük.
Yani ilgi alaka müziğe tabii ki kulaktan, aileden geliyor ama sizin içinizde var olan bir kulağınız da kuvvetliymiş ki demek ki oradan bu bağlamayı hiçbir eğitim almadan sürdürebilmişsiniz.
Ve bu arada efendim lise üçüncü sınıftayken e, yaşlı olanlarımız bilir, Boncuk Ömer diye meşhur Fenerbahçeli, hatta milli futbolcu, Kadıköylü bir futbolcu bizim müzik hocamızdı. Ancak e, onun keman çalışını herhalde beğenmiyordum. Benim müzik notum sıfır geldi karnede.
Evet, onu da <laughs> okudum hocam.
Beni derse kaldırdı.
Enteresan.
Bilmiyorum dedim. Karneye baktım, sıfır geldi. Sonradan bir tahmin geldi hemen. İsteyen resmi, isteyen müziği seçer şeklinde. Ben resmi seçerek kurtuldum ama iki sene sonra radyoya girdim yani. <laughs> Ve orada öğrendik notayı neticede.
Ama fen e, bilimleri derslerinde, matematikte özellikle bayağı iyiymişsiniz.
Şöyle böyle. <laughs>
Evet, siz aslında e, bir de Kadıköylüsünüz. Moda İlkokulu'nda başladınız ilkokula ve devamında da böyle e, baktığım zaman e, yine Kadıköy tarafında eğitimlerinizi Sür Haydarpaşa Lisesi'ne kadar uzanan bir eğitim, e, Deniz Lisesi gibi.
Evet. Yel Değirmeni Moda İlkokulu, Yel Değirmeni Ortaokulu, sonra Haydarpaşa Lisesi. Hep halen de Acıbadem'de oturuyorum.
Ne güzel, Kadıköylü. <laughs> Evet, bu açıdan da bizim için çok daha güzel bir program oldu.
Sağ olun.
Kadıköy Belediyesi'nin sınırları içinde. Evet, evet.
Çok teşekkür ederim.
Siz bir röportajınızda hiç müzisyen olmayı düşünmüyordum diye böyle bir ifade kullanmışsınız.
Evet efendim.
Bunu ama üniversitelerde de çok eğitimler almışsınız. Neden müzisyen olmak istemediniz de sonra müziğe döndünüz?
Hatta hatta radyoya girdikten sonra işte yedek subaya gittim, askerlik bitti, döndüm ve e, müracaat ettim memur olmak için. Yani radyonun dışında e, çalışmak için e, beni şeye tayin ettiler. Bir imtihan sonrası deniz yollarında gemi sicil memurluğuna. Sonra bir düşündüm tekrardan ben radyoya devam edeyim diye <laughs> orayı kabul etmedim. Böyle, böyle nasip oldu.
Böyle nasip oldu ama daha çok babanızın vefatından sonra galiba e, bir
Evet. O tabii efendim, o yani açıkçası aile geçimi meselesi ortaya çıktı. O zaman artık tahsil biraz ikinci planda kaldı ve öylece hayata atıldık. altmış üç senedir de çalışıyorum efendim.
ama e, askerlikten sonra da hukuk fakültesine tekrar girmişsiniz.
De- denedim ama sınıfın yerini bile öğrenemedim efendim.
Müzik ağır bastı. <laughs> Evet, sonra Yurttan Sesler. Oralara gelene kadar Yurttan Sesler İstanbul Radyosu'nda stajyer sanatçı olarak göreve başlayana kadar geçen süre ve sonrasıyla ilgili bize biraz e, sanat yaşamınızın o bölümünü anlatabilir misiniz?
Efendim, e, bin dokuz yüz elli dört yılıydı. İ-, İstanbul Radyosu'nda bir anons duyduk. Yetiştirilmek üzere stajyer, halk müziği, ses ve saz sanatçıları alınacaktır diye. Ben de üç senedir bağlama çalıyordum. Ee, ama nota bilgim yok gayet tabii. Ee, girdim sınava ve kazandık. Ee, içeride zaten nota biliyor musun diye sınavda sordular ama bilmediğimi de söyledim. Zaten stajyer olacağımız için içeride nota de-, dersleri başladı. Ee, her gün, e, günde üçer saat Muzaffer Sarısözen bizzat kendisi geliyordu o derslere. Hatta bir defasında beni kaldırdı nota okumak üzere. Benim sesim zaten yok. Bir de öyle ayağa kalkıp titremeye başladı sesim. Bana dedi ki sen otur dedi. Niye hocam dedim. Senle dedi ikimiz bir türkü söylesek bu radyo evini taşa tutarlar dedi. <laughs> Böyle de bir anım var kendisiyle.
Evet.
Ondan sonra bu stajyer dönemi başladı ve burada, e, ifade edildiği gibi birçok merhaleden geçtik neticede.
Ben e, o zamanlar şöyle bakıyorum da imtihana e, iki yüz elli kişi girmiş, dört genç arasına girmişsiniz.
Evet.
E, ve o zamanda jüride Mesut Cemil, Muzaffer Sarısözen, Cevdet Çağla, Refik Fersan varmış.
Evet.
Bu gerçekten siz de Isparta Zeybeğini çalmışsınız, öyle mi efendim?
Evet.
Çok güzel. Bu bir anı.
Mesut Cemil Bey kendisi de çalardı onu gayet güzel. Ee, onun için kendisi istedi benden Isparta Zeybeğini çalar mısın diye. Evlerinin önü Mersin diye başlayan o şeyi orada çaldım.
Evet, Yurttan Sesler'de de on dört kişiydiniz.
Evet, dört kişi bağlama. Üçü maalesef rahmetli oldu. Zekai Beşgül, Orhan Dağlı, Kenan Şarklı.
Evet, ben o isimlere baktığımda Türk halk müziğinin çok önemli, hepimizin e, ismen ve sanatlarıyla tanıdığımız isimlerini görüyorum. E, Selahattin Erorhan, Ahmet Sezgin, Nihat Mercanlı, Rıdvar Cor, Yüksel Özkaynak, Azize Tözen, Fatma Türkan, Neriman Gürpınar, Nasip Cihangir, Birgül Bilgiser, halk müziği sanatçıları Zekai Beşgül, Orhan Dağlı, Yücel Paşmakçı, Kenan Şarklı ve tabii ki Muzaffer Sarısözen tarafından solfej ve repertuar dersleri verildi diye ifade ediliyor.
Evet, evet. Evet, evet. Evet.
Gerçekten e, altyapısı son derece e, değerli hocalarla ve bugün de siz o hocaların hocası birçok kişiye e, önderlik yapan halk müziğinde önemli bir isimsiniz.
Estağfurullah, elimden geldiği kadar, evet.
Mütevazi kişiliğinizi biliyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Evet, sohbetimize devam etme, e, ara verip biraz müzik diyelim mi hocam?
Hay hay efendim.
Ve bu arada hocamın son derece değerli iki öğrencisi bugün bizlerle olacaklar. Bağlamada Mete Çakin ve halk müziği ses sanatçısı, Türk halk müziği ses sanatçısı Elif Buse Doğan. Evet, sizi sohbet arasında da biraz müzikle.
Efendim ben de kendilerine peşinden teşekkür ediyorum. Ee, kendilerine zahmet verdim ama e, çok makbule geçti. Elif Buse Doğan e, bu sene Haliç Üniversitesi'nde yüksek lisans öğrenimi görüyor. E, Mete Çakin de bu sene Sakarya Üniversitesi'nin konservatuvarını bitirmek üzere.
Eledim, eledim, höllük eledim. Aynalı beşikte canan bebek beledim. Aynalı beşikte canan bebek beledim. Büyüttüm, besledim, asker eyledim. Gitti de gelmedi canan, buna ne çare? Yandı ciğerimde canan, buna ne çare?
Bir güzel simadır aklımı alan, aşkın sevdasını canan sineme salan. Aşkın sevdasını canan sineme salan. Bizi kınamasın ehli dil olan, gitti de gelmedi canan buna ne çare. Yandı ciğerimde canan buna ne çare. Devam ediyor muyuz? Tamam o zaman. Dam üstüne çul serer, Leyli de yar, loylu da yar, loy loy loy. Bilmem yar kimi sever, haleylim nenni de kınalım, nenni de belalım, nenni de nenni. Bilmem yar kimi sever, haleylim nenni de kınalım, nenni de belalım, nenni de nenni. Onun bir sevdiği var, Leyli de yar, loylu da yar, loy loy loy. Günde on çeşit giyer, haleylim nenni de kınalım, nenni de belalım, nenni de nenni. Günde on çeşit giyer, Leylim nenni de kınalım nenni de belalım nenni de nenni. Ağdaşı kaldırsalar Leyli de yar, loylu da yar, loy loy loy. Yılanı öldürseler Halelim nenni de kınalım nenni de belalım nenni de nenni. Yılanı öldürseler Halelim nenni de kınalım nenni de belalım nenni de nenni. Küçükten yar sevelim Leyli de yar, loylu da yar, loy loy loy. Cennete gönderseler Halelim nenni de kınalım nenni de belalım nenni de nenni. Cennete gönderseler Halelim nenni de kınalım nenni de belalım nenni de nenni.
Devam ediyoruz şimdi.
Asar dereleri aksa yukarı, aksa aksa yukarı. Asar dereleri aksa yukarı, aksa aksa yukarı. Vermem seni ellere, tonya üstüme kalksa. Vermem seni ellere, tonya üstüme kalksa. Vermem seni ellere, tonya üstüme kalksa, tonya üstüme. Vermem seni Tonya üstüme kalksa, Tonya üstüme. Asar dereleri bulanık akaysın, bulanık aka. Asar dereleri bulanık akaysın, bulanık aka. Gözlerimin içine sevdalı bakaysın, gözlerimin içine sevdalı bakaysın, gözlerimin içine sevdalı bakaysın, sevdalı baka. Gözlerimin içine sevdalı bakaysın, sevdalı baka.
Bravo.
Evet. Biraz ara sohbete geçelim. Elif'e ve Mete'ye çok teşekkür ediyoruz şimdilik. Hocam sizin, e, tabii ki hayatınız o kadar dolu dolu ki ben okudum okudum bitiremedim. Yani inanılmaz bir, e, nasıl sığdırdınız bu kadar birikimi? Derlemeler, hangi birini anlatayım? Koro şeflikleri, İstanbul Konservatuvarı'nın kuruluşu, folklor, e, bölümünün başkanlığı, hangi birini anlatayım? Bu kadar şeyi nasıl sığdırabildiniz yaşamınıza?
Efendim şimdi hakikaten öyle. Burada şimdi tevazu göstermeyeceğim. Bir de bu çalışmaların yanı sıra gece sabaha kadar plak doldurduğumuz olurdu.
Evet.
Gelir üçte dörtte yatarsınız, saat sekizde tekrar evden dışarıya. Böyle bir çalışma. E yani benim hiçbir de, hiçbir zaman bir tane işim olmadı. Hep böyle ama iyiyim Allah'a şükür. E, galiba
Bu çalışmalarda da mutlaka sizin yanınızda olan eşinizin de son derece büyük katkısı olmuştur.
e, tabii onun da evet onun katkısı oldu gayet tabii.
Peki hayatımın aşkı dediğiniz eşinizle o tanışma hikayenizi bize anlatabilir misiniz?
Anlatayım efendim. Yalnız önce hemen aklımdayken e, sevgili Erol Köker'i gördüm burada. Çok mutlu oldum. Erol Köker T R T
Evet. Ben birazdan söyleyecektim, hocam benden erken davrandı.
e, İstanbul Devlet Konservatuvarı mezunudur, ses eğitim mezunudur.
Canım hocam.
Uzun yıllar İstanbul Radyosu'nda hizmet verdi, koro şefliği yaptı. Fakat İzmir'e tayinini istedi. Şimdi İzmir'de aynı görevleri sür...
Siz de buraya geldim.
Efendim?
Buraya sizi sizinle olmak istedim hocam.
Çok, çok teşekkür ediyorum.
Gerçekten öyle. Ben her zaman söylüyorum. Antep'e de gittim biliyorsunuz, Muğla'ya da.
Biliyorum.
Size saygım, sevgim, hürmetim inanılmaz bir şeydir.
Çok teşekkür ediyorum.
Baş tacısınız.
Sağ olun.
Hocam aynı zamanda benim de hocam oldu. T R T Gençlik Korosu'nda benim de hocamdı.
Evet. Ne kadar güzel. Bugün
Büyük hizmetleri vardır. Tabii vefa duygusunun böyle yüksek oluşu, o da herkese nasip olmayan bir şey. Çok teşekkür ediyorum. Sağ ol. Ayağınıza sağlık.
Erol Bey'i gerçekten sanatıyla, kişiliğiyle evet, aramızda bugün e, bizim değerli hocalarımızdan Hüsnü Çakman hocam da biraz önce sizinle tanıştırmıştım. E, ve söz yazarımız Nedim Saatçıoğlu ve Rıza Pehlivan da aramızda. E, şeref verdiniz. Erol Köker'e de tekrar hoş geldiniz. E,
Erol, Erol hocamız İzmir'de ama sağ olsun Kadıköy Belediyesi Yedi Renk Anadolu Türk Halk Müziği Korosu'nu çalıştırmak üzere her salı günü İzmir İstanbul gidip geliyor.
koro şefimiz.
Dolayısıyla Kadıköy Belediyesi'ne de böyle bir çok güzel bir katkısı var. Kendisine çok minnettarız.
Sağ ol.
Sağ olun, sağ olun. Sizler de. Evet hocam, şimdi hikayemizi dinlemek.
Benim evlilik maceram.
<laughs> Evet. Okudum, hoşuma gitti. Belki kendi ağzımdan hocamı dinlemek isterim dedim.
Efendim on dokuz yirmi yaşlarındaydım. Ee, rahmetli oldu Selahattin Erorhan, demin ismini saydınız siz. Ee, İstanbul Radyosu ses sanatçısı. Bir de e, böyle biz üç kişi birbirimizden ayrılmazdık. Orhan Dağlı bağlama sanatçısı. Selahattin Erorhan dedi ki bir gün e, benim dedi bir dostumun düğünü var. Ne olur gidip bir iki tane türkü çalalım orada filan. E, sahneye çıktık. İşte aileler oturuyor. Benim orada gözüm bir hanıma takıldı. Çıktıktan sonra e, uzatmayayım, evini öğrendik, e, şey yaptık. Derken tesadüf e, bir tanıdığı bulduk. O tanıdık dedi ki onun halasının oğlu bağlama dersi almak istiyor dedi. Efendim ben hemen talip oldum. Her türlü e, uygunsuz hava şartlarına rağmen dersleri hiç ihmal etmedim. E, en sonunda e, evi de aynı yöreye taşıdık. Ve babam da anladı zaten. Dedi ki ne yapmamız lazım geliyorsa yapalım. Ve gitti istedi. Ve kızı da verdiler bize efendim. altmış senedir beraberiz.
Allah nazardan saklasın maşallah. Peki.